E, ev için bir şey planladılar mı?
Hı.
Mesela işte bir oyun odası, bir bahçe ya da büyük mutfak falan. Hani kriter.
Şimdilik daha küçük bir ev tutalım diyoruz. En azından belli bir
İyi olur. Bu sefer bahçeden videolar izleriz.
Ba-
Icardi yazmış ki Sedom kupon ver yeni geldim. Yarın hallederiz o işi. Yarın hepinize kazandıracağım.
Sedat Bahçeli ve köpek gelir mi o zaman?
Elif sevmiyor köpeği ya.
Sen de kedi sevmiyorsun Sedat.
Ha bahçeli ev olur. Aynen aynen bahçeli ev olabilir. Ya aslında kedi nötrüm yani kediye. Olsa da olur olmasa da olur.
Balık alın orta yolu bulun.
Bu arada o hesap bulundu. Aslan Park Tuzla hesabın ismi. Instagram'dan darlayın.
Aynen hücum. Sedat'a yine yapmayı unutacağı şeyleri söylüyoruzdur. Lan çok iyi aşureyi de fanlara dağıtın. Olur yani yakın fanlar varsa.
Sedat bizim her şeye kendimize pay çıkarmamız.
Aslında aynen aslında şey yapacağız. Aşure yaptıktan sonra üç tane fana denetip e, puanlatacağız.
Niye biz deniyoruz peki?
Yani bir şey olursa. <laughs>
Yine yangınlar yine biz gerçekten.
Arkadaşlar kanmayın sakın Sedat'a.
Ne?
Anne babamın beni düşünme şekli.
Neyse canlarım ciğerlerim.
Sedat son bir şey söyleyeceğim.
Bu muhabbet.
Aslanlı Park'a milleti yönlendirdin diye demişler ki Sedat sonunda kitlesini kullanmayı öğrendi demişler.
Heh, tamam.
<laughs>
Vay. Tamam bundan, o, bunu istiyorsanız olur arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Her gün, her gün bir yere hücum ederiz yani.
Bizim hoşumuza gidiyor bu arada.
Olur. Sedat'la felsefe deyince aklıma bir insan neden güler geldi. Düşündünüz mü mesela bir insan ama ben aynen düşündünüz mü bu soruyu hiç?
Yani
<laughs> Yani bir şey hoşuna gider gülersin.
Ama mesela adam düşüyor, kayıyor mesela zarar görüyor. Komik oluyor durum mesela. Niye gülüyorsun ki o duruma?
ama Sedat ark- arkadaşım olursa
Aslında gülünecek bir durum
Şey şimdi
gülerim.
değil mesela.
Arkadaşım değilse normal biri ise gülmem.
Evet.
Şimdi ben ona felsefi bir cevap veririm de e, şöyle bir şey, insan o, ona bir tepki vermesi gerekiyor.
ben ikisine de gülerim.
Gülmek veya ağlamak en büyük tepkiler olduğu için ağlamak daha mutsuz edici bir ilk tepki mutlu edici bir tepki olarak gülmek diye düşünüyorum ben. Onu ben gerçekten düşünmüştüm o zaman sen söylerken. İnsan mutlu olduğu tepki
Hmm.
Ama işte
yap.
işin ciddiyeti de var. Düşmesi yaralanacak bazda bir düşme mi yoksa öylesine bir düşme mi?
Evet.
Ya atıyorum mesela önümüze video çıkıyor. Adamın ka- karda kayıyor düşüyor mesela.
O komik bu arada.
Bak güldünüz şimdi. Şimdi uçağım bile güldü. Halbuki yazık günah kaç yazın adam belki de.
Sedat geçen bir tane videoya denk geldik.
Tanımıyoruz çünkü.
Böyle kadın geline damatı çekecek diye böyle ayak merdivenlerden kayıyor ayaklarıyla. Yere düşüyor çocuğu kucağında. Sonra kalkıyor video çekmeye devam ediyor.
Aynen ben, ben o videoyu gördüm bu arada. Aynen. Bir de hiçbir şey yokmuş gibi hala devam ediyor işi.
Şimdi buna gül gülmeyelim mi mesela?
Evet.
Gülün.
Var mı başka yorum olan bu konuyla alakalı?
Ya valla benim düşmeyle ilgili rezil bir anım var. Bir hafta boyunca dile dolanmıştım. O yüzden düşmek hala bana komik geliyor. Yani iyi bir şey.
Sedat Sedopolo
Anladım.
Çok da önemli değil.
ile beyin yakan sorular. Biz alıştık yani.
Anladım. Neyse canlar ciğerler. Ben uyuyayım, erken kalkacağım.
Tamam Sedat.
İyi geceler.
Öyle gördüm makaramasyon.
İyi geceler.
Hani bir geleyim aranıza.
Çok teşekkür ederim e, geldiğin
Biz teşekkür ederiz
Ne
için.
geldiğin için, evet.
demek.
Çok mutlu olduk.
Vallahi cansınız, ciğersiniz yani harbiden.
E,
Bu arada ben de aile gibi hissediyorum yani. Alıştım yani. Mesela buradan artık bazılarınızın ismini biliyorum. Hani artık tanıyorum falan. O yüzden
Elif'e de çok selam söyle.
Evet, evet.
Olur söylerim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, iyi akşamlar.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.